ÇORUM'DA yaşanan trafik kazasında meydana gelen hatalar zinciri görenleri şok ediyor. Önce çocuk koltuğunun kemer ile sabitlenmemesi sonucunda çocuk koltuğu araçtan fırlıyor. Anne bunun üzerine aracının el freni çekmeden bebeğini almaya gidiyor. Fakat bu sırada kendi aracının altında kalıyor. Çevredeki vatandaşlardan birisi ise direkt araca biniyor. Fakat aracın geri viteste olduğunu fark etmeden gaza basıyor ve annenin daha zor durumda kalmasına neden oluyor. İşte o görüntüler.